Shopkins, Shopkins. Pekala kaymaklı süt. Reyonun sonuna kadar raflardan kapabildiğin kadarını kap.
Hı hı.
Ve başla.
Kahvaltı gevreği, saç spreyi, ton balığı, tuvalet kağıdı.
Ne aldın? Hiçbir şey mi?
Karar veremedim. Yine yapalım mı?
Ve başla.
Aa, çok yumuşak. Iy, çok cıvık. Of, çok sağlıklı. Çok ekşi.
Sepeti dolduracaktın biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum. Bu sefer gerçekten bir sürü şey seçeceğim.
Ve başla.
Aa, ne alsam?
Aa,
Aa, topladıklarıma baksanıza.
evet.
Evet.
Aa, evet. Aa.
Sonra görüşürüz.